E, bugün ilginç bir haber vardı. E, bu şeyle ilgili, Maduro ile ilgili görüntülerin büyük bir bölümü sahte ve görünle büyük bir bölümü de yapay zeka ürünü. Yani bu Amerikan medyasında e, görüntülere e, itibar etmeyin. Yani hani biz diyorduk ya sirk maymunu gibi adam sokaklarda dolaştırıyorlar falan diye. Bunların önemli bir bölümünün sahte olduğu e, iddiası çıktı ortaya bir de.
Ya bu yapay zeka zaten çıktım çıkalı biliyorsun işte mertlik bozuldu diyoruz ya. Yani bu hani sosyal medya hesaplarında sahtekarlık yapılıyordu. Yalan söylüyordu. Herkes yalan söylüyor. Yani bugün Türkiye'de hani rakam sayılarını bilmiyoruz. Yok yüz bin troll var, yok iki yüz bin troll var. İşte bütün devletlerin trolleri var. İsrail'in de var, Amerika'nın da var, Suudi Arabistan'ın da trolleri var, maaşlı trolleri var. Durmadan haber, yalan haber üretip e, piyasaya sürüyorlar. Yalan video e, piyasaya sürüyorlar. Dolayısıyla Maduro ile ilgili yapay zeka ürünü e, görsellerin e, ve yayınlanması mesela İran'la ilgili yani iki üç gün önce B B C'de gördüm. Yani B B C bile itiraf ediyor. Diyor ki bunlar yapay zeka. Yani karşılaştırıyor İran'daki gösterilerle ilgili olarak fotoğraflarla ve videoları karşı. B B C bak bunu B B C yapıyor, İngiliz yapıyor. Hani ben yapsam diyecekler ki ya işte İran'ı kolluyorsun. B B C bile yapmış bununla ilgili bir dosya.
Evet.
Ya normal görsellerle e, yapay zeka arasında yapay zekanın ürettiği görsellerin işte açıklarını filan tek tek filan anlatıyor. Dolayısıyla bu yapay zeka ile ilgili artık çekeceğimiz var. Yani gerçi hepimizin, hepimizin e, bütün dünyada.
Evet, maalesef.
Evet evet yani önümüzdeki bir yıl iki yıl sonra var ya korkunç olacak bu iş.
Evet. Şimdi bu yapay zeka dedik, Maduro'nun görüntülerinden e, Maduro'yu satanlara istersen geçelim. Az önce hadi medyada herkes birbirini yakında satacak diyorduk. E, Maduro'yu kim sattı? Yani e, adamın yatak odasına kadar kim girdi, girdi o kadar kolay? Hani şey gibi, Şara'nın gelip Şam'a oturması gibi. Yani elini kolunu sallaya sallaya şeylere bindiler. E, kamyonetlere, silahlı yüklü, yüklü kamyonetlerle geldiler, oturdular. Peki Amerikalılar bu kadar rahat nasıl girdiler? Kapıyı kim açtı arkadan? E, hani Truva'da kapıyı içeriden açan kimdi? E, bunun tartışması başladı. Kuşkulanılanlar var ama e, bunların hepsi e, havada kalan, e, kanıtlanamayan, şu anda en azından kanıtlanamayan şeyler. E, bir de böyle bir durum var. O zaman çok güvenmemek gerekiyor. Özellikle en yakındakilere çok fazla güvenmemek gerekiyor. Bu ihanetler e, en yakından gelir her zaman. E, bunu da akıldan çıkarmamak gerekiyor. Bir de dostluklar açısından baktığınız zaman şimdi Erdoğan e, Trump'a da dostum diyor, Maduro da dostum diyor, e, işte e, Putin'e de dostum diyor. E, Yani öyle bir yerde kaldı ki tepki vermekte de biraz e, o yüzden e, nefes almak istediler. Ya bir bakalım görelim falan dediler. E, bu ilişkiler açısından ilginç bir dönemdeyiz. Kötü bir zaman. <laughs>
Ya hayır, önce bu yani kim sattı, kim satmadı Maduro'yu, onunla ilgili iki şey söyleyeyim. Bir sefer tarih boyunca her zaman birileri birilerini satar. Yani hani dilimizde ve tarihimizde ve e, atasözlerimizde meşhur olan sen de mi Brutus e, dediğimiz hikayeden yola çıkarak. Hadi ondan da vazgeçerim. Yani Hazreti İsa'yı satanların e, biliyorsun havarilerden iki tanesi.
Evet.
Şimdi yani sevgili bizim peygamberimizin e, hani can çekişirken e, yan odada Ebu Bekir ve adamlarının işte ne dümenler çevirdiklerini hepimiz biliyoruz. Tarih bunu yazıyor. Dolayısıyla hani ihanetin şekli, şeması, yakınındaki yakınındaki mi, uzaktaki mi, bunlar ayrı hikayeler.
Kim halife olacak?
Onlar ayrı. Onlara girmenin bir anlamı yok. Ee, ama daha önemlisi yani az önce yayına bağlanmadan önce bir Fransız şeyindeydi yanlış hatırlamıyorsam sitesinde şeyi anlatıyordu. Ee, Amerikalıların bu e, operasyonda kullandığı uçaklar. Bir tane uçak var. Bu uçak bütün yani Venezuela'nın bütün e, radar sistemlerini, bütün hava hava savunma sistemlerini, bütün füzelerini, bütün roketlerini, bütün hepsini çökertebiliyormuş. Bir tane uçak. Bir tane. Düşünsene. Yani bir tane bir özelliği, bir tek özelliğini anlatacağım. Çünkü hoşuma gitti yani bu.
Jammer, Jammer gibi bir uçak.
Bir tane bir tane uçak F on altı. F on altı ya da F on sekiz. Ee, şimdi radarı radara kilitleniyormuş uçak. Ee, yani Venezuela radarına kilitleniyor. Radarın gönderdiği sinyali, hani radar uçağı gördüm diye sinyal gönderdiği için o uçak o sinyali alıyor, ikiye katlıyor, ona katlıyor, yirmiye katlıyor, yine aynı radara gönderiyormuş. Yani bir uçak değil, yirmi uçak, otuz uçak, elli uçakmış gibi gösterebiliyormuş. İkincisi, ikincisi diyelim ki radar hani sinyal verecek ya füzelere fırlayın, gidin vurun uçakları. Yani bir yerine elli tane füze göndermesi gerekirken bu sefer tekrar bir sinyal daha gönderiyor. Hedeflerin tümünü şaşırtıyor. Yani havaya atmış oluyorsun sen palavradan. Gibi düşünsene, bak bir tane olayı anlatıyorum, bir tane.
Yani yapay yapay zeka.
Hayır, hayır, direkt gerçek uçak. Yapay zeka falan değil. Gerçek uçak.
E, iki kişi kullanıyor.
Yo yo ama program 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 e, aldatmaya yönelik bir yapay e, organizasyon.
İki kişi. E, aldatmaya, evet evet aldatmaya yönelik ama yani gerçek aldatmaya, yapay zekayla aldatmaya değil. Bizim bildiğimiz de, şu anda kullandığımız yapay zeka aldatmaları değil, bildiğimiz e, uzay teknolojileri direkt, direkt uydulara bağlı, Amerikan uydularına bağlı.
Seste bir gecikme mi var arkadaşlar? E, e, birkaç saniyelik bir arada şey kalıyor.
Aynı zamanda da Amerikan savaş gemilerine bağlı. Çünkü kuşattılar ya Venezuela'yı. Böyle bir karmaşık bir sistem içinde çalışıyor bu uçak şeyler. E, bu teknoloji uçakları dedikleri. Adı da var da şu anda adını unuttum. Dolayısıyla düşün yani sen neyle savaşacaksın abi? Yani gariban Venezuela'nın nesi var ki? Bir S üç yüzleri varmış. E onlar da zaten kalkamamış. Yani fırlatılamamış çünkü sinyal alamamış. Yani sinyal gitmediği için, sinyal gitmeyince nereye kalkacak?
Bu
Onun için o, o da işe yaramamış. Yani daha karmaşık bir hikaye de. Dolayısıyla emperyalist bir ülkeyle bu anlamda bu şekilde gariban Venezuela'nın baş etmesi mümkün değil. Yani adamlar bugün Amerikalılar ya bir Rus te, petrol tek şeyine gemisine el koydu. Rusya, yani Rusya bile sesini çıkartmıyor. Yani normalde savaş nedeni. Bak normalde savaş nedeni.
evet evet Atlantik Okyanusu'nda.
E ama Ruslar bile savaş çıkartamıyor. Çünkü Rusların Amerika ile şu aşamada savaşacak hali yok. Adamların tek derdi var. Ukrayna'da zafer kazanmak istiyorlar. E, o zaferi de Trump onlara verecek. Yani şu andaki görüşmelere bakarak söylüyorum.
E şimdi
E ne bana ne diyor ya ama Venezuela gitmiş, Maduro gitmiş, ben hiç ilgilendirmiyor.
ha ha şimdi zaten en çok yazılıp çizilen o.
Ya doğrusu da o zaten. Yani Rusya'nın, bak Rusya'nın gerçekçi olalım.
İşte yeni dünya düzeni de bu herhalde, değil mi?
Abi hayır, gerçekçi olalım. Rusya'nın şeyle nükleer nükleer güç hariç, nükleer güç hariç Rusya'nın Amerika ile savaşacak mümkün değil. İki nedenden dolayı. Bak hiç uzaya uzağa gitmeye gerek yok. İki neden söylüyorum. Bir, Rusya'nın bugün dünyanın hiçbir yerinde askeri üssü yok. Dünyanın hiçbir yerinde. Amerika'nın seksen ülkede üssü var. Askeri üssü var. Bak seksen ülkede. Birincisi bu. İkincisi Rusya'nın uçak gemisi yok. Bir tane var dandik. Amerika'nın on tane uçak gemisi var ya. Her uçakta yetmiş sekiz, her gemide yetmiş sekiz tane, yetmiş tane, seksen tane şey var, savaş uçağı var.
Evet.
Nasıl baş edebilirsin bunları bir söyler misin? Üç, üç. Bugün dünyada Amerikan işbirlikçisi, Amerika'ya hizmet eden yirmi, otuz, kırk, elli, altmış tane ülke var.
Doğru.
NATO'yu hariç ha, NATO ile birlikte söylüyorum yani. E şeyin ne, kimin nesi var? Rusya'nın nesi var? Hiç. Rusya Ukrayna Savaşı'nda bir milyon insanını kaybetti. bir milyon.
Amerika bir askerini kaybetmedi. Bir askerini kaybetmedi. Dolayısıyla Rusya'nın durduk yerde benim için, senin için, Maduro için savaşacak hiç hali yok. Gerçekçi olalım. Yok. Çin'in de yok. Çin ekonomiden gidiyor. Ben ilgilendirmez diyor. Ee, onun için Amerika bunu bildiği için paldır küldür.
E şimdi o zaman evet, şu anda en yaygın görüş e, Çin de Tayvan'ı alır, Rusya e, Ukrayna'yı alır, e, Amerika e, <laughs> Venezuela'yı alır, e, sıra gelir Grönland'a. Ama ancak Grönland'la ilgili e, tartışmalardan en önemlisi Grönland'da askeri bir e, harekat da gündemimizde diye açıklamalar yapıldı Beyaz Saray'dan. Öyle olursa bu NATO'nun sonu olur mu? Ya da şöyle de sorabiliriz, konuşabiliriz bunu. NATO'nun sonunun gelmesi Amerika'yı çok ilgilendirir mi?
Ya biz seninle zaten iki hafta önce konuştuk.
Çünkü her bütün ülkelerle bireysel ikili ilişkileri de var Amerika'nın.
Yok yok biz zaten iki hafta önce konuştuk bunu. Yani Trump biliyorsun NATO MATO ben dinlemem deyip duruyordu. Birincisi bu. İkincisi daha hatırlasana bundan bir ay önce Avrupa liderlerini Avrupa liderlerini Beyaz Saray'da karşısına koyup da fırça çekmedi mi hepsini?
Evet.
E, Trump ya bu Trump deli deli.
Hizaya çekti.
Trump hep söylüyorum bu deli Trump. Dolayısıyla Avrupa Birliği, Avrupa NATO'su bilmem ne hiç umurunda bile değil. İnan bana umurunda değil. Hiç dinlemez. Hiç kimsenin de gözyaşına koyma, bakmaz. Eğer kafaya koymuşsa Grönland meselesini, Grönland'ı Grönland'ı ben Grönland'ı alacak.
E zaten masrafları ben karşılıyorum diyor.
Ya zaten Grönland'de askeri üssü var. E, Amerikan üssü var. Var yani. Ama o diyor ki bana hepsi lazım.
Evet, evet.
Yani iki milyon kilometre, iki milyon kilometre kare. Grönland iki milyon kilometre kare. Hepsini istiyorum diyor. E zaten nüfus yok orada. altmış bin nüfusu var. O altmış bin. Benim diyor burası alacağım. Alacağım. Para, ya parayla verirsiniz bana ya da alırım diyor. Şimdi uygun zamanı ve mekanı bekliyor. Ama alacak. Kafaya koymuş alacak yani.
Evet. Şimdi Trump uyardı diye bir şey vardı bugün gazetelerden bir tanesinde. E, o fotoğrafı da getirebilir misiniz arkadaşlar? Trump